Ağaca çıktı. Görüyor musunuz?
Güzel.
Kocaman bir ağaca çıktı İkra Deniz.
Şöyle salla onu, salla o yine uçar.
İkra Deniz. Sen ağaca nasıl çıkabiliyorsun İkra Deniz?
Çok kolay.
Aa, bir de oturmuş baksanıza arkadaşlar.
Çok kolaydı.
Arkadaşlar, İkra Deniz bir de oturmuş, görüyor musunuz? Aa, çok büyük ama bakın. Bakın, aa çok büyük arkadaşlar. İkra Deniz çıkabiliyor. Annesiyle oyun oynuyor şu an. Annesi, annesi, annesi. Sen çıkamıyor musun ağaca?
Efendim, çıkamıyorum.
İkra sadece İkra mı çıkabiliyor?
Sadece İkra'ya özel.
Allah Allah. Ne kadar güzel çıkmış benim güzel kızım. Aa. Arkadaşlar bakın sana. İkra bunların bütün ağaçlarına çıkmaya çalışıyor. Bu ağaca çıktı ama. Çok güzel çıktın İkra.
İnecek misin?
İnecek şimdi. Aa, çıkabiliyorsun ama inemiyor musun İkra? Allah Allah. Anne, anneye çiçekleri gösterir misin İkra? Çiçekler nerede bir göster anneye.
İkra bak burada bak.